Let's get down, let's get down.
Ses gelsin Marmaris! Şimdi, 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 şimdi!
Herkes sevdiğine sarılsın. Bahçe duvarından açtım, sarmaşık gül dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Seviyorum diye kandırma beni. Oh, kaldır elleri. Kurumuşsa kanıyor Kerim oğlum. Her yanında, her yan. Satmışım anası ben bu dünyayı, sevgilim yanımda olduktan sonra tempo lütfen eller. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver. Hop hoppa. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver. Tabancamın sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Tabancamın sapını gülle donatacağım, Donatacağım, alacağım başkaya, seveceğim başkaya. Marmaris'imizin incisi. Gerçekten Türkiye'nin en güzel vilayetlerinden birinde yaşıyoruz. Şimdi Sayın Belediye Başkanımızı huzurunuza davet edeceğim. Kocaman alkışlarınızla. Acar Ünlü'yü sahneye davet ediyorum efendim. Yeni yıl dileklerini bize bildirecek.
Yeni bir yıla girerken bu sene Marmaris'in yerel sanatçılarıyla hep birlikte bu eğlenceyi, bu anı hep birlikte yaşayalım istedik. Sağ olun. Evet. Evet, hepimizin iki bin yirmi dörtte yaşadıkları var. Umuyoruz ki iki bin yirmi beş yılı hepimiz için iki bin yirmi dörtten daha iyi olur. Hepimize sağlık getirir, mutluluk getirir, Marmaris'imize bol işler getirir diye dileyelim. Ülkemizin daha iyi, daha mutlu olması için iyi bir yıl olmasını dileyelim. Evet, artık çok az kaldı yeni bir yıla girmeye. Her yıl olduğu gibi her otuz bir Aralık yeni bir yılın başlangıcı, eskisinden farklı olması yeni bir yıla giriyor olmamız. O yüzden bu sene bugün itibariyle biraz sonra iki dakika sonrası itibariyle yeni bir yıla yeni umutlarla gireceğiz. Yeni heyecanlarla gireceğiz. Umuyorum ki az önce de söylediğim gibi hepimiz için güzel bir yıl olur. Eskisinden daha iyi olur. İnşallah. Evet. Hep birlikte inşallah. İnşallah. Evet. Sanırım az kaldı. Evet, son bir dakika. Son bir dakikaya biraz herhalde arkadan müzikle hareketli girelim, değil mi? Manalı bir şarkıyla giriyormuşuz. Bir de biz duyalım o manasını da, değil mi? Olmaz olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, son kırk saniye. Ondan sonra sayacağız. kırktan başlarsak uzun sürecek. Evet, seneye umuyoruz ki iki bin yirmi beş yılını bitirirken çok daha büyük bir panayırla Marmaris'te başka bir bölgede de bunun ilavesini çocuklar için, gençler için daha farklı bir organizasyon yapacağız. Bu organizasyonun çok iyi olduğunu gördük. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iyi seneler Marmaris!
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Birlikte. Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar, kalbimde sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Birlikte. Lay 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 lay. Olmaz olsun dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakut, kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana. İyi akşamlar Marmaris. Şimdi D J Müfit'le beraber olacağız. Alkışlar öne gelsin. Başkanım çok teşekkür ederim bu imkanı sunduğunuz için. İyi seneler bütün Marmaris halkına. Çok teşekkür ediyoruz.